Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıflar Bilişim Teknolojileri dersi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız %100 Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Birinci sorumuzda bize demiş ki bilgi ne demektir? Kısaca açıklayınız. Bilgi nedir arkadaşlar? İşlenmiş, düzenlenmiş ve anlamlandırılmış veriye denir. Biz de aynı şekilde buraya yazalım. Bilgi işlenmiş, düzenlenmiş ve anlamlandırılmış veriye denir. Anlamlandırılmış veriye denir. Bu şekilde birinci sorumuzu yazabiliriz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda bize demiş ki donanım nedir? İki örnek veriniz. Donanım nedir arkadaşlar? Bir bilgisayar sistemini oluşturan tüm fiziksel parçalara denir. Ve elle tutulur ve gözle görülür bileşenlerdir bunlar. Aynı şekilde biz de yazalım ve iki tane de örnek verelim yazdıktan sonra. Donanım bir bilgisayar sistemini oluşturan tüm fiziksel parçalara denir. Tüm fiziksel parçalara denir. Elle tutulur ve gözle görülür bileşenlerdir. Gözle görülür bileşenlerdir. Örnek olarak arkadaşlar klavye ve fare örneğini verebiliriz. Örnek diyelim. Klavye ve fare. Fare yani arkadaşlar mouse. Şöyle parantez içinde mouse diyelim. İkinci sorumuz da böyleydi. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu sefer rengimizi değiştirelim. Kırmızı yapalım. Teknoloji ne demektir? Tanımını yapınız. Teknoloji arkadaşlar bir alandaki sorunları çözmek veya belli bir amaca ulaşmak için bilimsel bilgi veya becerilerin pratik uygulamalara dönüştürülmesidir. Biz de böyle yazalım. Teknoloji bir alandaki sorunları çözmek veya belli bir amaca ulaşmak için diyelim, belli bir amaca ulaşmak için bilimsel bilgi ve becerilerin pratik uygulamalara Dönüştürülmesidir. Dönüştürülmesidir. Bu şekilde arkadaşlar 5. sorumuzu da cevaplayabiliriz. Ve arkadaşlar 3. sorumuzu cevaplayabiliriz. 4. sorumuza geçelim. 4. soruda demiş ki bilişim ne demektir? Açıklayınız. Arkadaşlar bilişim bilginin toplanması, işlenmesi, depolanması, iletilmesi ve kullanılması süreçlerini kapsayan geniş alana denir. Biz de aynı şekilde buraya yazalım. Bilişim, bilginin toplanması, işlenmesi, depolanması, iletilmesi ve kullanılması süreçlerini kapsayan, iletilmesi ve kullanılması süreçlerini kapsayan geniş bir alandır. Ve arkadaşlar bilgisayar ve iletişim teknolojilerinin bunları kullanarak bilginin etkin bir şekilde yönetilmesini ifade eder. Bilgisayar ve iletişim teknolojilerini kullanarak bilginin etkin bir şekilde yönetilmesini ifade eder. Hemen arkadaşlar 5. sorumuza geçelim. Şöyle. Hemen arkadaşlar 5. sorumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu soruya geçmeden önce size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sizin kanalınıza da abone olabilirim. Hemen arkadaşlar 5. sorumuza geçelim. 5. soruda bize demiş ki bilgisayarın dış donanım birimlerinden 5 tanesini yazınız. Hemen yazalım arkadaşlar. Birinci olarak monitör yazabiliriz. Yani monitör ekrandır. Monitör ekran. İkinci olarak arkadaşlar klavye yazabiliriz. Klavye. Üçüncü olarak fare yani mouse diyebiliriz. Şöyle yazalım. Ve yazıcı diyebiliriz. Ve son olarak da hoparlör diyebiliriz. Altıncı soruda bize demiş ki arkadaşlar bilişim teknolojilerinin sağladığı yararlardan 3 tane yazınız. Arkadaşlar bilişim teknolojileri bilgiye hızlı ve kolay erişim sağlar birinci olarak. Bunu da mavi renkle yazalım. Bilgiye hızlı ve kolay erişim sağlar. Birinci madde olarak bunu yazabiliriz. İkinci madde olarak ise iletişimi küresel boyutta kolaylaştırır ve hızlandırır. Aynı şekilde biz de yazalım. İletişimi küresel boyutta kolaylaştırır.
Ve hızlandırır diyebiliriz. Üçüncü maddemiz ise arkadaşlar eğitimde yeni öğrenme fırsatları sunar ve uzaktan eğitimi mümkün kılar yazabiliriz. Eğitimde yeni öğrenme fırsatları sunar ve uzaktan eğitimi mümkün kılar diyebiliriz. Uzaktan eğitimi mümkün kılar. Bu soru da bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen 7. sorumuza geçelim. 7. soruda bize demiş ki bilgisayar kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? 3 tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Ne yazabiliriz arkadaşlar? Doğru oturma pozisyonu ve ergonomik düzenlemelere dikkat etmeliyiz. Doğru oturma pozisyonumuzu doğru ayarlamalıyız. Dik bir şekilde oturmalıyız. Doğru oturma pozisyonu diyelim. Doğru oturma pozisyonu ve ergonomik düzenlemelere dikkat etmek. Birinci madde olarak bunu yazabiliriz. İkinci madde olarak ise göz sağlığı için düzenli aralıklarla ekran molası vermek diyebiliriz. Göz sağlığı için düzenli molalarla diyelim. Ekran molası vermek. Ekran molası vermek. Üçüncü olarak ise kişisel bilgilerin güvenliğini sağlamak ve şüpheli sitelerden uzak durmak diyebiliriz. Kişisel bilgilerin güvenliğini sağlamak ve arkadaşlar şüpheli sitelerden uzak durmak diyebiliriz. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Hemen 8. sorumuza, hemen bu kaçıncı sorumuz oldu? 8. sorumuz olmuş, evet. Hemen 8. sorumuza geçelim. 8. soruda bize demiş ki bilişim teknolojilerinin kullanıldığı alanlardan 5 tanesini yazınız. Arkadaşlar birinci olarak tabii ki de eğitimde bilişim ve teknolojiden kesinlikle yararlanırız. Eğitimde bilişim ve teknoloji ön plandadır. İkinci olarak sağlıkta da kesinlikle bilişim ve teknolojileri ön plandadır. Bankacılık ve finansta da ön plandadır. Bankacılık ve finans diyebiliriz. Ve arkadaşlar üçüncü olarak iletişim yani sosyal medya, e-postada da kesinlikle kullanılmalıdır. Parantez içinde yazalım. Sosyal medya ve virgül diyelim e-posta.
Ve arkadaşlar son olarak da ticaret yani e-ticaret sitelerinde de kesinlikle kullanılmaktadır. 9. sorumuza geçelim arkadaşlar. 9. soruda bize demiş ki bilişim teknolojilerinin zararlarından 3 tanesini yazınız demiş. Arkadaşlar bilişim teknolojilerinin zararları nelerdir? Siber zorbalık ve siber suçlar gibi güvenlik riskleri oluşturabilir birinci olarak. Bir diyelim. Siber zorbalık ve siber suçlar gibi güvenlik riskleri oluşturabilir. Birinci madde olarak bunu yazalım arkadaşlar. İkinci madde olarak ise arkadaşlar aşırı kullanımda bağımlılığa ve sosyal izolasyona yol açabilir. İkinci madde diyelim. Aşırı kullanımda bağımlılığa ve sosyal izolasyona sebep olabilir. Ve arkadaşlar üçüncü madde olarak da yanlış ve yanıltıcı bilginin hızla yayılmasına zemin hazırlayabilir. Yanlış ve yanıltıcı bilginin hızla yayılmasına zemin hazırlayabilir. Bilir. Bu şekilde yazabiliriz bu sorumuzda. Ve arkadaşlar son sorumuza geçelim. Son sorumuzda bize demiş ki ergonomi ne demektir? Yazınız. Arkadaşlar ergonomi ne demektir? Çalışma ortamının, kullanılan araçların ve yapılan işlerin insan vücudunun yapısal ve fizyolojik özelliklerine en uygun şekilde tasarlanmasıdır. Yani insana göre en uygun şekilde tasarlanmasına ergonomi denir. Bir eşyanın, bir çalışma ortamının. Biz de aynı şekilde yazalım buraya. Ergonomi çalışma ortamının, kullanılan araçların ve yapılan işlerin diyelim insan vücuduna en uygun şekilde tasarlanmasına denir. Tasarlanması bilimidir diyelim. Bu şekilde arkadaşlar bu sorumuzu cevaplayabiliriz. Evet arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer 5. sınıf sınav videoları ve çalışma videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer ders çalışma videolarında görüşmek üzere.